Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yüz T L ile Sweet Bonanza oynuyorum. Kendimi pragmatiğe sevdirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım. <laughs> yüz T L'lik free spin aldık. Şu ana kadar hiçbir şey güzel çarpanlar kaçtı. Hadi buradan bir tane free spin daha gelsin. Tüh be, neyse. Şu ana kadar yirmi altı T L kazandık. Bu ne ya? <laughs> Sevmeyecek mi bu beni? İki buçukla çevirmeye başlıyorum. Of. Şansım yok. Hiç şansım yok. Yemin ederim delireceğim. Hadi free spin gelsin bari buradan lütfen. Ya. Evet, paramız bitti. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ne yapacağım biliyor musunuz şimdi? Gidip Games Bonanza oynayacağım. Hem de büyük bakiyeyle oynayacağım.
A few moments later.
Geri geldim arkadaşlar. bin T L yatırıp geri geldim. dört yüz T L'lik free spin alıyorum. Gerçekten moralim çok pis bozuldu ya. Bu ne abi? Bakalım beş bin yaparsam çekim vereceğim. Umarım olur. <laughs> iki kırk. Ciddi miyiz? Devam ediyoruz. Kolosal semboller geldi. yüz elli altı şimdiye kadar.
Bu pragmatik beni sevmeyecek abi, sevmeyecek. üç yüzlük alıyorum. Hırs yapacaktım aslında. üç dört bin atacaktım ama dedim ki dur. Yani zaten pragmatik seni sevmiyor. Bu para niye sanki böyle atıyorsun? Şuna bakın, beş kırk. Hay böyle oyunun ben. otuz dokuz doksan şu ana kadar. Al işte. Ben biliyorum abi, biliyorum. yüz T L'den devam edeceğim. El aleme, el alem bir T L'den çeviriyor. on T L kazanıyor. Biz dört yüz T L ile çeviriyoruz. yüz elli T L kazanıyoruz. Çok iyi. bir otuz. Aferin. beş otuz. Harika. Devam ediyoruz bakalım. Aha, bu da oldu arkadaşlar. Bu da oldu. Bakalım şimdi ne olacak. Umarım en azından verdiğimiz kadar alırız yani. yüz kırk. Güzel, bunu beğendim şimdi. Bunu şimdi beğendim. yüz elli beş. İlk defa pragmatik beni sevmeye başladı. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok iyi. Süper. Aa, süper bin yaptık. yüz altmış yedi T L. Gerçi bunun da olmasına çok az kalmıştı ama. Neyse, yine yüz T L'lik alıyoruz.
Hadi bakalım başlayalım. üç on beş dört T L oldu. Hadi şunu dolduralım abi. Hadi. kırk iki T L. Hadi şunlarla bari bunu dolduralım lütfen. Tamam, doldu. Doldu, tamam. İkinci seviyeye geçtik. yetmiş dokuz T L. Oha, yarıladık onu. Kolosal sembol geldi. doksan beş T L yaptık. Hadi dolduralım şunu lütfen. Hadi yaparsın sen. Yaparsın. Çok az kaldı. Hadi yaparsın. Neyse. Nasip değilmiş. üç yüz T L'den alıyorum. Yani kayıp ol-, olsun istemiyorum tabii ki de. Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı. on sekiz otuz. Hadi şunu dolduralım. Şu dolunca daha güzel oluyor. Dolmayacak galiba. <laughs> Şaka mısın? iki yüz T L'lik alıyorum. on sekiz yirmi. Dolsun şu, dolsun. Bak kolosal sembollere geldik. Hala bir bok elimizde yok. Al işte. En azından aha güzel. Güzel. Hadi başaracaksın. İnanıyorum sana. iki yüz üç T L oldu.
iki yüz on. Hadi bunu da dolduralım. Güzel. Doldu mu? Evet. Çok iyi abi. yedi yüz elli sekiz T L. Çok iyi. Güzel. Sanırım Pragmatik beni sevmeye başladı. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Hadi bakalım. yedi yüz yetmiş. Bunu da doldursak mı? Neyse ya, çok taş gözlü olmayacağım yani. sekiz yüz bir T L. Tamam. Sensational yaptık. sekiz yüz bir T L kazandık. iki yüz T L'den arkadaşlar. dört yüzden alalım şimdi. Yani tüm parayı da basamam. Nereden bileyim, belki de beş T L verebilir. Boyundan her bir boku bekliyorum. dört yüz T L'lik aldık şimdi. Aa. Hayır. Hayır lütfen. dört yüz T L'lik aldık ya, on iki T L mi vereceksin? Hayır. Ah tamam. <laughs> Bir an bitti sandım. dört yüz T L'lik yatırdık. Amına kodumun oyunu yirmi dokuz T L verdi. Tövbe estağfurullah. üç yüz T L'lik alıyorum. Buradan bir ümidim var gerçekten. Hadi yaparsın sen, yaparsın. Yaparsın. <laughs> Şuna bak ya, kafayı yiyeceğim. Ne bu abi?
Yok. Hayır. Hayır, gerçekten hayır. Ben böyle lanet bir sağlayıcı <laughs> görmedim. Gerçekten. <laughs> iki yüz T L'lik alıyorum. Harbiden lanet ya, lanet. Ömrümde bir defa sadece verdi onu bana. üç bin kazanmıştım. O videoyu da burada izleyebilirsiniz. Bakalım. otuz T L. Ah, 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 ah. Ne diyeyim ya? Ne diyeyim bilmiyorum artık. yüz T L'lik alıyorum. <laughs> Hadi bakalım ne olacak. yüz T L'lik almıştık. Hadi şunu dolduralım. Dolduralım şunu. Aa! Neden bunları veriyorsun? Hadi dolsun lütfen. Çok az kaldı dolmasına. Lütfen, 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 lütfen. Hadi çok az. Amına koyayım senin. Senin ve... <clears throat> Ah, yüz T L'lik alıyoruz. Ve sakiniz. Arkadaşlar sakiniz. Başarırız biz. Başaracağız. İnanıyorum. Kolosal sembol geldi. Yine kazanmadık ya. Hadi şunu dolduralım. Hadi. Hay ben.
dört T L'den otomatik oyun alıyorum. Artık ne olursa olsun. Canım sıkılmaya başladı ama hayır, neden bana vermiyor ki bu sağlayıcı? Sürekli böyle. Sürekli. dört T L ile devam ediyorum. Tutarsak bir şey bari tutalım. Bu ne ya? Sinirlerim bozuldu. He, buradan bir bok kazanmadık. Devam ediyoruz. Kayıp videosu olacak. Belli oldu o şimdiden. Kayıp. Hadi ya. Son dört T L'mizle çevirdik. İki defa bir T L'den çeviriyorum. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Gerçekten. Gerçekten ben kafayı yiyeceğim. Söylüyorum arkadaşlar. <laughs> Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok çok mutlu edersiniz. Yani en azından siz beni mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Oynadığım sitenin linkini bir de Telegram linkimi açıklama kısmına bıraktım. Çok çok öptüm.